Üç İhlas-ı Şerif okunduğu zaman bir hatim sevabı alınıyor. Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumakla aynı mıdır? Aynı sevap söz konusu mudur? Bir saat tefekkür 1000 sene ibadetten hayırlı olması nasıl oluyor? Üç İhlas-ı Şerif'in faziletine ve bir hatimden hasıl olan sevaba dair rivayetler var. Bu rivayetler tabi herkes için değildir. Kur'an-ı Kerim'i insan okuduğu zaman üç İhlas okumuş kadar sevap kazanır. Ama bu şudur. Herkes Kur'an-ı Kerim'i okuyacak, ahkamına muttali olmaya çalışacak, hayatını ona göre tanzim edecek. An olur, gün olur ki Kur'an-ı Kerim'i okuma imkanını bulamaz. Kalbi kırık, derin bir inkisar içinde. Ya Rabbi, Kur'an'ı fark etmemek için şöyle hiç olmazsa üç İhlas okuyayım. İşte bu aşk içinde, tamamını ifa edememenin inkisarı içinde Kur'an-ı Kerim'den İhlas Sure-i Celilesini üç defa okuyan Kur'an-ı Kerim'i okumuş gibi sevap alır. Yoksa bu demek değildir ki beri tarafta millet Kur'an'ı harıl harıl hatmederken o da ara sıra üç tane İhlas okusun, Kur'an sevabını kazansın değil. İki, bu İhlas okuyuşlarda öyle İhlas okuyuş vardır ki hakikaten değil üç İhlas, bir İhlas bile bazı kimselerin bir kere Kur'an'ı okumasından hasıl olan sevaba denk sevap kazandırır insana. Böyle okuyalım diye bizi teşvik eder Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler, böyle okuyalım diye. Doğrudan doğruya Allamul Guyub olan Hazreti Allah'tan bize geliyor gibi veya biz onun huzurunda okuyor gibi, Resul-i Ekrem'in huzurunda okuyor gibi, Cibril'den alıp ona yeniden okuyor gibi, mukabele ediyor gibi okuma havası içinde okuyacağımız İhlas-ı Şerif bir hatim sevabı kazandırır. Ama her okuyanınki kazandırmaz. Böyle İhlas okuma içinde bir hatim sevabı kazandıran okuma tarzı vardır. Gönül bütün olacak. İç ihlasla dolup taşacak. Mani mübareke-i Kur'aniyeyi gözden geçirirken kendinden geçecek. Ve Allah'la beraber olan anlardan bir an yakalayacak. O anda bunu takdim edecek. Huzurda hüsnü kabul görecek, bir Kur'an-ı Kerim okumuş gibi sevap kazanacak. Mümin dikkat edecek, devamlı böyle Kur'an okumaya çalışacak. Çünkü böyle bir kere yakalarsa bir hatim etmiş gibi sevap kazanacak. Günahlarda da böyledir, sevapta da böyledir. Öyle günah vardır ki işlersin onu, küfre götürür seni. Ama günah küfür değildir. Günahtan sakınacaksın çünkü o seni küfre götüren günahı işleme ihtimali var. Kötü tarafta menfi de öyle, müsbette de böyledir. Cenab-ı Hak teveccühü tam içinde Kur'an-ı Kerim'i ferdat ve tekrara bizi muvaffak kılsın inşallah Teala. Böyle üç ihlası da bir hatim olan müminlerden eylesin inşallah.